Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok'ta özel hedef kitlenizi nasıl oluşturursunuz bunu göstermek istiyorum. Öncelikle TikTok hesabına girdim. TikTok reklam yöneticisine. Buradan varlıklara gelip hedef kitlelere girişimi sağlıyorum. Burada yapacağınız özel hedef kitle ile yeniden pazarlama yapabilirsiniz. Daha önce verdiğiniz reklamdaki insanlarla daha geniş bir yelpazeye ulaşarak daha büyük bir hedef kitleye hitap edebilirsiniz. Buradan daha sonrasında hedef kitle oluştura tıklıyorum. Burada bir benzer hedef kitle var, bir de özel hedef <clears throat> kitlemiz var. Biz özel hedef kitleyi seçeceğiz. Burada hedef kitle türü seçin diyor. Potansiyel müşteri bulma, uygulama etkinliği, müşteri dosyası, etkileşim, web sitesi trafiği ve business hesabı diye. Şimdi bunlara bakalım. Müşteri dosyası, <clears throat> müşterinize platformunuzdaki kullanıcılarla eşleştirmek için bir müşteri dosyası yükleyin diyor. Eşleştirmeler hedef kitle oluşturmak için kullanılır. Uygulamanızı indiren veya satın alma gibi belirli işlemlere gerçek kullanıcıları bir listesini oluşturun diyor. Potansiyel müşteri bulma reklamını görüntüleyen ve reklamdan artık form gönderen kullanıcıların bir listesini oluşturun. İçeriğinize etkileşim, tıklama, takip, beğeni, yorum yapanlar için bu web sitenizi ziyaret eden, bu da sizin hesabınızı takip edin ve etkileşime giren kişilerin bir listesini oluşturun. Ben diyorum ki ben daha öncesinde etkileşim reklamı vermiştim ve buradan şu an bunu yapacağım. Reklam grupları daha önce bir reklamımız olmadığı için burada çıkmadı. O yüzden bir veri yok. Burada video reklamı, uygulama profili sayfası reklamı, özel anlık koleksiyon reklamları. Biz video reklamı diyeceğiz. Diyelim ki videodan reklam çıktık. Tanıt düğmesine bastık. Oradan çıkacağımızı düşünüyorum. Daha sonrasında aksiyon diyor. Siz burada aksiyonda tıklama mı, görüntüleme mi, 2 saniyelik video görüntüleme, %50 oranında mı izledi? Yani videonuzu açıyor, hemen mi geçiyor? 2 saniye durup mu gidiyor? 6 saniye durup mu gidiyor? %100 durup mu gidiyor? Ben diyorum ki %2 çok ilgisi çekmemiştir. Görüntüleme, tıklama çok, yani tıklamada ilgisini çekmiş olabilir. 6 saniye çok ilgisini şey olmamıştır. %25 diyorum ve son 180 gün maksimuma getiriyorum ki daha güzel şey olabilir. Daha detaylı, daha fazla hedef kitleye ulaşalım diye. Burada daha fazla kural ekle var. Hedef kitleyi genişlet seçeneği tekrardan seçerek reklam grubunu bu sefer diyorum ki bir de yüzde, bir de tıklama olsun diyorum. Yine son 180 gün burada da reklam türünü bu sefer değiştirebiliyorum. Bunu yaptım. Hedef kitlemin adını değiştiriyorum. Özel hedef kitle 1. Onayla dedikten sonra şuradan tıklamayı seçmiştik. Onayla dedikten sonra bu şekilde özel hedef kitlemiz oluşmuş oldu. Bunu nasıl kullanacağız? Şöyle TikTok'a tekrar giriyorum. Kampanya oluşturmak için. Buradan kampanyalara geldim. Diyorum ki bir kampanya oluştur. Özel mod diyorum. Buradan hedef kitleye gelelim. Diyorum ki erişim olsun. Devam et. Şuradan yeni oluştur diyor ama burada bizim özel hedef kitlemiz vardı. Neden işlemedi? İşledi. Kullanılabilirlik şu an mevcut değil. Veriler işleniyor diyor. Burada hedef kitle 24 saate kadar işliyor. Bunu işledikten sonra buraya hedef kitleye gelip dahil et diyerek özel seçeneğinde seçebiliriz. Ya da diyelim ki hedef kitleyi biraz değiştireceğiz. Farklı bir şekilde sunmak istiyorum. Bu sefer dışarıda tut. Yani bu özel hedef kitle burada çıkacak. Özel hedef kitle 1 adlı hedef kitlemizi burada seçtiğimiz zaman bu sefer buradaki özel hedef kitleyi göstermeyecek. Yeni yaptığımız özel hedef kitleyi ya yeni yaptığımız hedef kitleyi gösterecek. Ya dahil edebilirsiniz ya da bunu devre dışı kullanabilirsiniz. Bu şekilde reklam kampanyalarınıza da bu seçenekte, hedefleme seçeneğinde bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.